Pek çok nörolojik hastalıkta artık beslenmenin önemini biliyoruz. Özellikle inme, demans gibi hastalıkları önlemede diyet uygulamaları önem kazandı. Hastalığa yakalanmama açısından önemli olmakla birlikte bu hastalıklara sahip olduktan sonra da beslenmemizi düzenlememiz prognozumuz açısından önemli. İşte nörolojik hastalıklarda bu diyetlerle ilgili bugün hastanemiz Memorial Şişli Hastanesi diyetisyeni Sinem Türkmen'le birlikte konuşacağız bu konuları. Sinem Hanım, nörolojide kanıtlanmış Akdeniz tipi diyet her yerde söyleniyor. Özellikle birçok hastalıkta hep Akdeniz tipi beslenin deniyor. Nedir bu Akdeniz tipi diyet?
Akdeniz diyet aslında sadece bir diyet değil, yaşam tarzı diyebilirim öncelikle. Hani sadece beslenmemizin dahil olduğu bir yaşam tarzı değil, bunu aynı şekilde aslında Akdeniz iklimi insanların sosyalliği, fiziksel aktivite seviyelerinin yüksek olması da dahil öncelikle bu yaşam tarzına. Beslenmemizde de Akdeniz diyeti dediğimiz zaman biraz daha aslında bitkisel kaynaklı gıdaların yoğun olduğu, hayvansal gıdaların özellikle de kırmızı etin olabildiğince minimum dozlarda tutulduğu bir diyet şekli bu. Hani Akdeniz diyeti gerçekten sadece nörolojik hastalıklarda değil, artık hani etkisi neredeyse tüm hastalıklarda kanıtlanmış düzeyde diyebilirim. Genelde beslenmede gerçekten kişiden kişiye göre farklılıklar çok gerekebiliyor. O yüzden kesin ifadeler kullanılması doğru olmuyor ama Akdeniz diyeti ile ilgili artık hani gerçekten kesin ve kanıt düzeyi çok yüksek bir şekilde yarar sağladığını söyleyebiliyoruz bilimsel çalışmalara göre. Hani Akdeniz diyetinde aslında önemli olan birazcık daha bitkisel proteinleri, yani kuru baklagiller dediğimiz bu nohut, mercimek, fasulye gibi gıdaların daha fazla tüketildiği, yani her gün örneğin bir porsiyon, bir tabak nohut veya mercimek yemeği gibi ana yemeklerden protein sağlandığı. Onun yanında mutlaka günde 5 porsiyon sebze meyve tüketiminin olduğu, özellikle yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak gibi, brokoli gibi, brüksel lahanası gibi sebzelerin yoğun bir şekilde bulunduğu. Tavuk ve genel olarak kümes hayvanlarının, süt ürünlerinin de haftada 2 porsiyondan az tutulduğu, kırmızı etin haftada bir günden az tutulduğu bir diyet şekli bu. Genel anlamda da olabildiğince tabii ki şekerli ve rafine, yani çok ultra işlenmiş gıdaların bu diyette çok fazla yeri yok. Genel olarak tatlı isteğimizi biraz daha meyve ağırlıklı beslenerek karşılayabiliyoruz.
Bir de biliyorsun üç tarafımız denizlerle çevrili.
Evet.
Balık tüketimi de önemli değil mi?
Aynen öyle. Özellikle yüzey balıkları, yani ağır metal içeriği yüksek olmayan küçük balıklar ve tatlı su balıkları veya işte temiz sulardan elde edilmiş güvendiğimiz balıkların tüketimini haftada mutlaka 2 gün sağlanmasını öneriyoruz. Ortalama bu haftada 300 gram kadar olmalı ve kesinlikle balıktan fayda sağlamak istiyorsak eğer onu kızartarak değil, fırında veya ızgara şeklinde ayçiçek yağıyla vesaire ya da unla Bulamadan aslında kızartmadan tüketmemiz daha önemli. Nasıl? Çünkü gıdaları aslında içeriğinden tabii ki çok önem sağlıyoruz. İçeriğine de odaklanıyoruz ama pişirme şeklimiz de hepsinde oldukça önem kazanıyor.
Evet, bizim pişirme şeklimiz bazı balıklar için pek bu söylediğine uymuyor herhalde.
Evet. Aynen öyle.
<laughs>
Özellikle nörolojik hastalıklar için gerçekten yüksek ısıda kızartılmış ürünlerin, kavrulmuş ürünlerin, örneğin Akdeniz diyetinde çiğ kuru yemişlerin de önemi çok büyük. Böyle günde mümkünse 30 gram ceviz tüketilmesini veya çiğ badem, fındık gibi ürünlerin tüketilmesini istiyoruz ama bunları yine yüksek ısıda kavurduğumuz zaman içerisindeki aslında yağ asitlerinin de kanserojenik maddelere ve AGE dediğimiz böyle istemediğimiz besin maddesine dönüştüğü için aslında faydadan çok zarar sağlamış oluyoruz ve vücudumuzun o detoks sistemini daha fazla yormuş oluyoruz bu gıdaları alarak aslında.
Sinem, benim hastalarıma her zaman söylediğim bir şey var. Aslında biz çok şanslıyız. Yani bir Amerika'daki insanlar gibi değiliz. Bizim zaten doğal beslenme şeklimiz aslında Akdeniz tipi diyetiydi demeliyim herhalde. Çünkü yeni nesil özellikle de belki pandemiden sonra da daha hız kazanacak şekilde biraz fast food, dışarıdan yemek söyleme şeklinde bir alışkanlık edindi gibi görünüyor. Aslında bu tabii bizim bütün konuştuklarımıza ters bir beslenme şekli. Birçok şey söyleniyor. İşte yorgun geliyoruz, hazırlamaya vaktimiz olmuyor gibi. Aslında bütün bunları herhalde yenmenin bir takım yöntemleri var. Ne dersin?
Kesinlikle öyle. Bir kere tabii ki çalışan, yani bir ailede herkes çalışansa her gün yemek hazırlamak zor olabilir gerçekten. Ama artık günümüzde dışarıdan sağlıklı yiyecekler de bulabiliyoruz yine eğer dışarıdan sipariş vereceksek. Birazcık tabii ki bakmak gerekiyor. Yani eğer istersek bulabiliriz seçenekleri. Hani bir de bence gerçekten her ailenin bir menü hazırlama günü olmalı. Bu genelde işte pazar günü olabilir mesela. Aslında pazar gününe ayıracağımız bir iki gün, yani gıda hazırlığı için ayıracağımız bir iki saat kesinlikle bütün haftanın aslında birçok hani menü hazırlamadan kazancımıza yardımcı olur. Mesela salatalık malzemelerini yıkayıp kurulayıp kaplara ayırabiliriz. Sonrasında her akşam geldiğimizde onları bir sadece hani zeytinyağı gibi, natürel sızma zeytinyağı, limon gibi soslarla aroma edip mesela hemen masaya koyabiliriz ama her gün akşam yorgun argın eve gelip salata hazırlamak tabii ki zor olur eğer bu malzemeleri hazır bulundurmazsak evde. Onun dışında hani sebze haşlamak çok basit. Yine sebzeleri haşlayıp dolapta saklayabiliriz. Mutlaka bence buzlukta haşlanmış kuru baklagiller, nohut, mercimek gibi ürünler olmalı. İşte nohutla yine falafel gibi toplar yapabiliriz. Nohut köftesi yapabiliriz. Onu buzluğa atabiliriz. Fırına çıkartıp hemen yani 5 dakikada olacak şeyler bunlar.
Yani menü hazırlığı yaparsak gerçekten işimiz çok çok kolay oluyor.
Sana bir de son soracağım şey, tatlı da seviyoruz sonuçta. Ama hani bize daha az zarar verecek bu Akdeniz tipi diyetin içerisinde neleri yiyebiliriz?
Bir kere tatlı tabii ki ara sıra yenebilir. Yani hepimiz insanız sonuçta. Tatlı da sevilir, yenebilir ama her gün her gün tatlı tüketmek gerçekten birazcık da bizim daha çok yorgun hissetmemize, daha kötü uyumamıza, genel ruh halimize bile aslında daha negatif etkileri olan bir şey olduğu için olabildiğince rafine şekerli tatlılardansa böyle doğal hurmayla yapılmış tatlılar olabilir. Yine hurma gibi tatlı böyle meyvelerle hazırlanmış tatlılar daha çok gün aşırı tüketilebilir. Mesela Akdeniz diyetinde aynı zamanda da Akdeniz diyetiyle nörolojik hastalıklar odaklı geliştirilmiş Mind diyeti var biliyorsunuz. Aslında Akdeniz diyetinin aynısı diyebilirim. Burada sadece vurgulanan mesela orman meyveleri daha fazla tüketilmesi öneriliyor. Nörolojik hastalıkların gelişimini önlenmesi veya yönetilebilmesini kolaylaştırmak için. Mesela her gün bir avuç yaban mersini, çilek gibi ürünler mutlaka tüketilmeli. Yani bunlar tabii ki sofra şekeri kadar çok yoğun şeker hissini bastıracak gıdalar değil ama aslında her gün tüketildiğinde de o tat duyusunu bence tatmin edebiliyoruz. Bir de bitter çikolata tüketilebilir. Çünkü kakaonun da gerçekten beyin sağlığı için faydaları yüksek. Sadece hani sütlü beyaz çikolata gibi böyle işlenmiş ve olabildiğince kakaosu hani az sayılabilecek çikolatalardansa bitter çikolata her gün 20 gram mesela tatlı niyetine tüketilebilir.
Bu çok iyi bir haber oldu. Bitter çikolata herkesin sevdiği bir şey sonuçta çikolata.
<laughs> Evet.
Çok teşekkür ederim Sinem bu bilgiler için.
Rica ederim. Ne demek, rica ederim. Çok teşekkürler.